Orim İnşaat Malzemeleri Limited, S O S Çocuk Köyü'ne yüz çocuk için kıyafet yardımında bulundu.
Bir terimdi. Ben size şimdi basın yok burada anlatayım.
Şirket Direktörü Orhun Karahanoğlu, iki bin on dört yılından itibaren özel günlerde sosyal sorumluluğun gereği adına destek bekleyen kuruluşlara destek vereceklerini açıkladı.
Şirketimiz bu yıl çok farklı bir karar aldı. İnşallah bundan sonra da bu kararımızla devam edeceğiz. Ee, böyle özel günlerde, yeni yıllarda, bayramlarda başka şirketlere hediyeler dağıtmak yerine e, ihtiyaçlı olan öncelikle çocuklarımız, yaşlılarımız, bunları sevindirmek yönünde böyle bir karar almış bulunuyoruz. Ee, ilk adımımız da S O S Çocuk Köyü'nün bizi kabulüyle oluyor. Ee, burada huzurlarınızda eğer kabul ederlerse kısıtlı da olsa yüz adet e, kıyafetle S O S çocuklarını sevindirmek istiyoruz. Bizi kabul ettikleri için çok çok teşekkür ederiz kendilerine.
S O S Çocuk Köyü Derneği Ulusal Direktörü Ahmet Ataner de S O S olarak yardıma çok teşekkür ederek bunun emsal oluşturması ve diğer şirketlere örnek olmasını diledi.
Biz de S O S Çocuk Köyü olarak Orhun Bey'e ve Orhun Limited'e e, bu e, örnek teşkil edecek bu hediye veriş şekli için çok teşekkür ederiz. Çünkü gerçekten emsal olması gereken bir e, örnektir. E, bizim çocuklarımız bu gibi e, hediyelere, ürünlere, kıyafetlere her zaman ihtiyaç duymaktadır.